İlk Kavim Türk'ün Ülküsü, Kızıl Elma, Namık Kemal Zeybek. Önsöz. Türk tarihi hakkında çıkan değerli kitaplardan derlediğim bilgileri düzenleyerek bu kitabı yazdım. Konu çok derindir. Yeni belgeler bulundukça yeni bilgilere ulaşılacak ve daha da aydınlık duruma gelecektir. Rastlantı sonucu on dokuzuncu yüzyılda bulunan Sümer tabletleri ve bir araştırıcının Türkmenistan'da yaptığı kazı sonunda ortaya çıkan Anu uygarlığı aslında ulu gerçeğin sadece birer örnekleridir. Avrasya coğrafyasında daha kazılmamış binlerce kurgan, bulunmamış mağaralar, akarsuların altına gizlenmiş büyük Hakan mezarları vardır. Onlar ortaya çıktıkça Türk'ün büyük gerçeği daha iyi anlaşılacaktır. Göktürklere bir dönem başkentlik yapmış olduğu söylenen Türklerin Otrar dediği, İranlıların eline geçince Farab adını almış olan şehrin kat kat kalıntıları Kazakistan Kültür Bakanlığı'nın sınırlı imkanlarıyla iğneyle kuyu kazar gibi kazılıyor. Yani daha Otrar'ın gizlediği gerçekler bile ortaya çıkmış değil. Tarihimiz konusunda bilgisizlik o kadar yaygındır ki Türklerin kılıç zoruyla Müslüman olduklarını savunanlar bile kendilerine inanacak kitleleri buluyorlar. Türklerin eski dininin şamanizm olduğu saçmalığı hala ağızlarda söylenip duruyor. Osmanlı tarihini cilasıyla okuyanlar başından yıkılışına kadar ayrım yapmadan hakanları halife diye kutsallaştırıp halifeleri de masumlar zannederek Abdülmecit gibi Batı hayranı ve Osmanlı'nın yıkılışlarından birisi olan kişiyi anma toplantıları düzenliyorlar. Kanuni Sultan Süleyman Batılıların taktığı san ile muhteşem diye yüceltilirken aynı padişahın oğullarını ve torununu öldürttüğü, devleti dönmemiş dönmelere, devşirilmemiş devşirmelere teslim ettiği, Osmanlı'yı akıl ve bilim yolundan saptıracak gelişmenin önünü açtığı, rüşveti tepeden başlattığı unutuluyor. Sadece zaferleri ve fetihleriyle anılıyor. Bu kitaptan asıl amacım Türk'ün tarih içindeki görkemli başarılarının ve çöküşünün sebeplerini ortaya koyarak çıkış yolunu göstermek. Diyorum ki bir. Türk milleti insanlık tarihinde ortaya çıkan ilk budundur. Çünkü budunların ortaya çıkmasını sağlayan tarım uygarlığını Türkler bulmuştur. Turan'dan dünyaya yayılan Türkler gittikleri yerde sayıları çok az da olsa yerleşik hakları yönetmiş, devletleştirmiş ve onların da uygarlaşıp kavimler haline gelmelerini sağlamışlardır. Bu yüzden uygar dünyanın kavimlerinde hem kan, hem dil hem de kültür olarak biraz Türklük vardır. üç. Türklerin akıl ve bilim yolundan uzaklaşmaları doğacak sanayi devrimini kaçırmalarına yol açmış ve cihandaki birincil konumlarını kaybetmelerine sebep olmuştur. Sanayi uygarlığının birincil ülkesi İngiltere'dir. Arkasından gelen bilgi çağı devrimi de Bu yüzden kaçırılmıştır. elli yıldan beri dünyada birincil ülke bu devrimi gerçekleştiren Amerika Birleşik Devletleri'dir. dört. Türk'ün yeniden dünyada on bin yıldan fazla süren tarım uygarlığı dönemlerindeki konumunu kazanması için bir an önce bilgi çağını yakalaması ve öncülük bayrağını eline alması gerekir. beş. Türk'ün yeniden doğuşu, Tanrı'nın birliğine inanç, insana değer veren erdemli hayat, akıl ve bilim yolundan gitmek, bilimde ve bilimin hayata uygulaması temellerinde gerçekleşecektir. Bu kitap beş maddede topladığım özetin açılımından ibarettir. Türk dünyasının her bireyinin bu kitabı okuması ve Türk gençlerine temel kitaplardan biri olarak salık verilmesi gereğine inanıyorum. Bunu söylüyorum çünkü kendimi kitabın yazarı olarak görmüyorum. Benim yaptığım çok değerli araştırmacı, bilgin yazarların toptan bir özetini çıkarmak oldu. Kitap içinde adını andığım değerli yazarlara bu kitabın hazırlanmasındaki katkılarından ötürü Mehmet Şahin'e ve kitabı yayınlayan Togan Yayın Evi'nin sahibi İsmail Arlı'ya ve elbette siz değerli okuyucuma teşekkürlerimi sunuyorum. En derin kökler. Hepiniz Türksünüz. Ey dünya insanları, hepiniz Türksünüz. Kayıp bir uygarlığın sırları dünyayı nasıl değiştirebilir? Bu satırları okuyan kimi dostların ve kimi karşıtlarımın içlerindeki gülümsemeyi seziyorum. Tamam, sonunda Zeybek bütün insanları Türk yaptı diyorlar. Hayır, benim böyle bir düşüncem yok. Size bir kitap adı okudum. Üstelik yazarın görüşlerine katılmıyorum. Kitabın adı şöyle olsa katılırdım. Ey dünya insanları, hepiniz biraz Türksünüz. Önce daha fazla merakta bırakmadan kitabın yazarını yazayım. Jean de Matlock, Hermes Yayınlarından Türkçesi yayınlanmış. Çeviren Özgür Umut Hoşafçı. Kimdir bu Matlock? Bu Matlock bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıdır. Meksika'ya yerleşmiş bir Meksikalı yerli hanım ile evlenmiş. Türklüğe merak duymuş, kaynaklardan okumuş ve sonunda böyle bir karara varmış. Kitabın adında da kararını açıklamış. Hepiniz Türksünüz. Kitabı okuyunca Bay Matlock'un yanlışı ortaya çıkıyor. Belli başlı milletlerin dilleri ve dinleri üzerindeki Türk etkisi onu yanıltmış. Biz şimdi Bay Matlock'u ve kitabı bir yana bırakalım ve önce kendi görüşümüzü, gerekçesiz hükmümüzü bildirelim. Sonra yazılarda gerekçelerini ortaya koyarız. Evet, belli başlı bütün milletlerde Türk dilinin etkileri vardır. Evet, Belli başlı bütün dinlerde Türklerin eski dini olan Gök Tanrı dininin etkileri vardır. Evet, bütün uygar toplumlarda Türklüğün etkileri vardır. Nasıl olmuştur böyle bir şey? Gelin işi en baştan konuşalım. Söyleyeceklerime inanacak olanlar yazılarda ortaya koyacağım belgeleri beklesinler. Söyleyeceklerimi kabul etmeyecek olanlar da öyle. Ama önce bunca yıl okumaların ve düşünmelerin sonucunda vardığım gerçeği topluca ortaya koymalıyım. On binlerce yıl insanoğulları yeryüzünde toplayıcılık ve avcılıkla hayatlarını sürdürdüler. Bu dönemde budunlar yani kavimler yoktu. Boylar, klanlar vardı. Onlar da çoğunlukla bir ana babadan türemiş insanlardır. Barınakları mağaralar, ağaç kovukları veya derme çatma ev benzeri yapılardır. O dönemlerde ormanlar çoktur. Ormanlarda yabani yemişler ve av hayvanları boldur. İnsanlar taşlardan, ağaçlardan silahlar yaparak, ateşi bularak öteki canlılara üstünlük sağlamışlardır. Dünyanın yaşanabilecek her yerinde insanlar böyle yaşarlardı. Birbirleriyle yine savaşırlardı. Ama av ve yemişlerinin alanlarını korumak için ya da genişletmek için. Buraya kadar bilinen gerçeklerden söz ettim. Ama dikkati çekmek istedim ki daha yeryüzünde kavimler oluşmamıştır. Bundan binlerce yıl önce yeryüzünün yapısı da bunlardan ayrıydı. Son buzul çağının sonlarına doğru Ortalık Asya'da başka yerlerden farklı bir su, toprak, iklim dengesi vardı. Kuzey Kutbu'nun buzulları daha güneydeydi. Tanrı Dağları, Himalaya Dağları sisteminin buzulları da daha kuzeydeydi. Bunlar eriyorlardı. Büyük ırmaklar ortadaki tatlı su denizine doğru akıyorlardı. Ortada göllerden, ırmaklardan, derelerden ve verimli topraklardan oluşan bir hayat alanı vardı. İşte burada yaşayan boylar bir araya geldi. Birbiriyle karıştı, harmanlandı, çoğaldı ve sonunda tarım devrimi ortaya çıktı. Bunlar tohumu toprağa gömüp başında bekleyip ürün elde edip onu depolamayı öğrendiler. Hayvanları evcilleştirdiler. Demiri buldular ve işlediler. Demirden gereçler yaptılar. Saban ucunu, mızrak ucunu, bıçağı ve kılıcı demirden yaptılar. Sonra kızgın demiri işleyip suya sokup çelik yapmayı buldular. Bunlar balçığı pişirip tuğla yapmayı öğrendiler. Kerpiçten, taştan, tuğladan barınaklar yaptılar. Köyler ortaya çıktı. Köyler arası ilişkiler için alışveriş yerleri oluştu. Buralar sabitleşti ve şehirler meydana geldi. Yasalar yapıldı, anayasa ortaya çıktı. Adına töre dediler. Kurultaylar topladılar.
Kendilerine kanlar seçtiler. Yabgu dediler, Kaan dediler, Başbuğ dediler. Bunlar gök tanrıya inandılar. Yeri, göğü ve insanı yaratan tek tanrıya. Onlar Tanrı'nın seçkin kavmiydiler. Onlara biz bugün ön Türkler diyoruz. Söz yarım kalmasın diye kısaca belirtip tamamlayalım. Zamanla iklim değişti, sayıları çoğaldı, dünyaya yayıldılar. Gittikleri yerdeki halkları egemenlikleri altına aldılar. Onlara tarım uygarlığını öğrettiler ve böylece onları da budunlar, kavimler haline getirdiler. Onlara ad verdiler. Kendileri ise onların içinde eriyip gittiler. İşte bu yüzden tüm belli başlı kavimlerde Türk etkilerini görüyoruz. Bu yüzden bütün kavimler biraz Türktür. Hepiniz Türksünüz. Hepiniz İngilizsiniz. Hepiniz Amerikalısınız. Jean Matlock'ın kitabından söz etmiştim. Hepiniz Türksünüz diyordu ve bütün insanlara hitap ediyordu. Bu görüşün doğru olmadığını söyledim. Dedim ki, ey dünya milletleri, hepiniz biraz Türksünüz ve dedim ki, kavimlerin oluşması tarım uygarlığından sonradır. Tarım uygarlığını başlatanlar Türklerdir. Ve dünyanın ulaşılabilen her yerine bu uygarlığı götürmüş ve kavimlerin oluşmasını sağlamışlardır. Bu yüzden bütün kavimlerin dilinde, dininde, kültüründe ve çok az oranda olup yüzyıllar içinde tasfiye olsa da kanlarında biraz Türklük vardır. Bunu dedim ama şimdi de diyorum ki ey dünya milletleri, hepinizde biraz İngilizlik de vardır. Neden mi? Tarım uygarlığı binlerce yıl sürdü. Türk etkisi çok köklü yerleşti. Ama bundan üç yüz yıl sonra başlayan sanayi uygarlığını İngilizler başlattı. Bütün dünya yoğruldu ve yeniden oluştu. Bu yüzden bütün milletlere biraz İngilizlik bulaştı. Peki Amerika nereden çıktı? Amerika'nın bulaşması bilgi devrimi, bilgi çağı denilen büyük devrimden çıktı. bin dokuz yüz elli beşlerde başladığı söylenir. Adına sanayi ötesi, uzay, atom çağı gibi adlar verildi. Bir dönemdir bilgi çağı, bilişim çağı adları verilir oldu. Bilgi çağını Amerika'nın arkasından yakalayan Japonya, Almanya, İsveç, Fransa gibi ülkeler üretici olarak yeryüzü üstündeki yerlerini aldılar. Ötekiler ise ötelendiler ve tüketici olarak yeni sömürgeciliğin sömürüsüne sürüklendiler. Çağın bütün gereçleriyle Amerika milletlerin üstüne abandı. Sonunda bugün yeryüzünde yaşayan herkes biraz Amerikalı. Ey dünya kavimleri, hepiniz biraz Türksünüz derken biraz İngiliz, biraz da Amerikalı diye ekleyebilirim.
Ama bir ayrımı ayırarak Türk etkisi en az on bin yıl sürmüştür. Köklerdedir. İngilizler iki yüz yılı geçince öncülüğü Amerika'ya kaptırdılar. Amerika etkisi altmış yıla daha ulaşabilmiş değil. Bu yazılar Türk düşmanlarına, Türk ırkı yok diyenlere karşı Türklüğü savunmak için yazılmıyor. Amacım Türklere Türklüğün ne olduğunu hatırlatmak. Kıvansınlar ve dövünsünler diyerek, yani dizlerini dövsünler. Atatürk'ün dediği gibi Türkler atalarının yaptıklarını öğrenerek kendilerinde de öylesi büyük işler yapmak gücünü bulacaklar. Ben bu yaklaşıma ek yapıyorum. Türkler atalarının yaptıklarıyla övünecekler, kıvanacaklar ve sonra dizlerini dövecekler. Niye mi? Niye şimdi bu durumdayız diye. Niye şimdi bu durumdayız? Çünkü tarım uygarlığını biz başlattık. Tarım uygarlıkları döneminde biz önden yürüdük. Bilimde, bilimin üretime uygulanmasında, insanlığın değerlerinin yükseltilmesinde ama sanayi devrimini kaçırdık. Çünkü o devrime yol açan bilim bilincinden uzaklaştık. Böyle olunca da öncülük ve öncelik İngiltere'ye ve onun arkasından hemen sanayi devrimi gerçekleştirenlere geçti. Bizim ülkelerimiz Batı Türkeli, Türkiye, Doğu Türkeli, Türkistan, Güney Türkeli, Babürlü, Hindistan ve Orta Türkeli, Kafkasya sanayileşen toplumların sömürgesi oldular. Sonra da dağıtıldı. kırk yıldır bir gerçeği bütün Türkeli halklarına ama asıl yöneticilerine ve yönlendiricilerine anlatmaya çalışıyorum. Bir takım ülkelerin daha yeni girdiği bu görkemli çağa, yani bilgi çağına onlarla birlikte, hatta onları da aşarak ama mutlaka üretici olarak girmeliyiz. Bu bir inanç konusudur, direnç konusudur. Karar verirsek başarırız. Önce bilmeliyiz, sonra bilim bilincine erişmeliyiz. İlk bilmemiz gereken tarih içindeki derin yerimizdir. Kavimler nasıl oluştu? bin dokuz yüz doksan yılının Aralık ayında Kazakistan'ın başkanı Nursultan Nazarbayev ile ilk görüşmemizi yapıyoruz. Ayrıntısını Türk Dünyası Deyince adlı kitabımda anlatmıştım. Burada konumuzla ilgili bir bölümünü söylemek istiyorum. Şöyle demişti başkan. Yakında Kore'ye gittim. Cumhurbaşkanlarıyla görüşmemde Kore milletinin Orta Asya'dan gelen Türklerin yer, yerli halklarla karışması sonucunda oluştuğunu, kendilerinin de kanlarında yüzde yirmi oranında Türk kanı olduğunu söylemişti.
Kore Cumhurbaşkanı'nın anlattığı konu Kore'ye özgü değildir. Özge kavimlerin birçoğu da böyle oluşmuştur. Elbette yüzde yirmi söz gelimi söylenen bir sözdür. Belki yüzde on, belki daha az. Ama gerçek, Kore'de yaşayan halkı klanlardan oluşan insanlar olmaktan çıkarıp onlara tarım uygarlığını öğreten Türkler olmuşlardır. Tarım uygarlığını öğrettiler ve onları bir bayrak altında bir devlet içinde topladılar. Böylece ortaya Kore kavmi çıktı. Çin kavmi de böyle oluştu. Türklerin Çu boyu bugünkü Çin topraklarına gitti. Orada toplayıcılık ve avcılıkla uğraşan halkları sahip olduğu üstün uygarlık birikimi gölgesinde topladı. Onları yönetti, devletler kurdu. O devletler Çin kavmini oluşturdu. Üstad Kung Fu Chu işte o Türklerdendir. Batıdan duyup Konfüçyüs dediğimiz ulu aydınlatıcı. Aynı şey Hint kıtasında da oldu. Oradan da Üstad Buda çıktı. O bir Türk tigini prensi idi. Türklüğün çıkış yeri sayılan Altaylar'da bir dağ vardır. Adı Üç Sümer Dağı. Sümerler denilen halk Ortalık Asya'dan gelip Mezopotamya'ya yerleşen bir Türk boyudur. Bugünkü tarih bilimi Sümerleri on dokuzuncu yüzyılda keşfetti. Tarih Sümer'de başlar denildi. Yazıyı ilk onların bulduğu sanıldı. Hayır, onlar yazıyı ve tarım uygarlığını Ortalık Asya'dan alıp getirdiler. Tabletlerinde yazdıkları gibi geldiklerinde yerli halklar ağaçlardan yemiş toplayıp eğilip arklardan su içme düzeyindeydiler. Onlara tarım uygarlığını öğrettiler. Kendileri kaybolup gittiler. Ama Arap kavminin, Yahudi kavminin ortaya çıkmasını onlar sağladılar. İbrahim onlardandı. Oğullarından İsmail Arapların, İshak Yahudilerin kurucu atası oldu. Hayır, Araplar İsmail soyundan, Yahudiler İshak'ın soyundan değildir. Onların soyu Sami kabilelerindendir. İbrahim'in oğulları onları kavimler haline getirdiler. Ortalık Asya'dan bir boy Güney Avrupa'ya gitti. Adlarına Etrüks denilir. Roma'yı kurdular. Belgilere dişi kurdun emzirdiği iki insan yavrusudur. Onlar Latinler denilen boylardan kavimler oluşmasını sağladılar. Çünkü tarım uygarlığını öğrettiler. Sonra Orta ve Kuzey Avrupa'ya yöneldiler. Avrupa'nın görkemli dağlarının adına Alp dediler. Birçok ad onların dilinden yani Türkçeden günümüze kadar gelmiştir. Ortalık Asya'dan kimi boylar Amerika kıtasına gittiler. Orada Maya, İnka, Aztek büyük devletlerini kurdular. Tarım uygarlığını başlattılar. Kavimler oluşmasını sağladılar. Dağlara Ant adını verdiler. Tepelere Tepek dediler. Gidenler kalabalık yerli halklarla karıştılar. Kavimleştirdikleri için de izler bırakarak kayboldular. Ana yurtta kalanlar dillerini ve kimliklerini korudular. Binlerce yıl böyle geçti. Türkler ana yurtlarında tek tanrıya inanıyorlardı. Onun buyruklarınca yaşamak töreydi, anayasaydı. Gittikleri yerde dinlerini de yaydılar. Ama bir süre sonra o halklar tek tanrının yanına eski tanrılarından ve yeni tanrılardan katarak bozuk dinler oluşturdular. Hatta kendilerini yönetip uygarlık öğretip kavimler haline getiren Türkleri tanrılaştıranlar oldu. Türklerin tarihin derinliklerindeki büyük Kağan'a, Oğuz'a duydukları saygıyı abartıp onu tanrı, oğullarını da ilah bilenler oldu. Uza dediler, Zeus dediler, Odin dediler. Yani tarım uygarlığını Ortalık Asya'dan ortaya çıkaran Türklerdi. Onlar dünyaya yayıldılar ve tarım uygarlığını yaydılar. Kavimler böyle oluştu. Söylediklerime inananlar belgelere gelecek yazılarda bulacaklar. İnanmayanlar eleştirmek için gelecek yazılarımı okumalıdırlar. Atatürk ve Türklerin saklı tarihi. Bu memleket dünyanın beklemediği, asla ümit etmediği bir müstesna mevcudiyetin yüksek tecellisine yüksek sahne oldu. Bu sahne en az yedi bin senelik Türk beşiğidir. Beşik tabiatın rüzgarlarıyla sallandı, beşiğin içindeki çocuk tabiatın yağmurlarıyla yıkandı. O çocuk tabiatın şimşeklerinden, yıldırımlarından, kasırgalarından evvela korkar gibi oldu. Sonra onlara alıştı. Onların oğlu oldu. Bugün o tabiat çocuğu tabiat oldu, şimşek, yıldırım, güneş oldu, Türk oldu. Türk budur, yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir. Değerli okuyucum, bu sözler Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleridir. Değerli araştırmacı Sinan Meydan, Atatürk ve Türklerin Saklı Tarihi adlı eserine bu sözlerle başlamış. Önce Türklüğe toptan bakışımı hatırlatmak isterim. Bundan on bin yıldan önce Turan Ovası'nda yaşayan halk tabiatı denetim altına aldı. Yani tarımı, toprağı ekip, biçip, ürünleri depolamayı, hayvanları evcilleştirmeyi, demiri her yerde kullanmayı öğrendi. Büyük bir devlet kurdu. Türk budunu kavmi oluştu. Onlardan dünyanın belli başlı yerlerine gidenler bulundukları yere Tarım uygarlığını ve ona dayalı kavimleşmeyi götürdüler. Atatürk bu memlekette Türk'ün ortaya çıkışını yedi bin yıl gerilere kadar götürürken bu gerçeği ortaya koyuyor. En az yedi bin yıl diyerek. Sinan Meydan, Profesör Jeffrey Lewis'in dediği gibi Atatürk özünde bir bilgindir diyor. Evet, öyledir. Hangi bilgin Atatürk'ün okuduğu kadar kitap okumuştur? Herbert Melzik Atatürk için Atatürk Çankaya düşünürü demiş. Evet, Çankaya'nın düşünürü, bütün Türklüğün en önemli düşünürlerden birisi. Sinan Meydan'ın eseri okunmaya değer. Bu yazımda Atatürk'ün Türklük konusunda yazdıklarını onun eserinden alarak bilginize sunuyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Bugünkü Türk milleti siyasi ve içtimai camiası içinde kendilerine Kürtlük fikri, Çerkezlik fikri ve hatta Lazlık fikri veya Boşnaklık fikri propaganda edilmek istenmiş vatandaş ve millettaşlarımız vardır. Fakat mazinin istibdat devirleri mahsulü olan bu yanlış tevsimler, adlandırmalar birkaç düşman aleti, mürteci beyinsizden ya da hiçbir millet ferdi üzerinde teellümden, elemden başka bir tesir hasıl etmemiştir. Çünkü bu millet efradı da umum Türk camiası gibi aynı müşterek mazi, tarihe, ahlaka, hukuka dayanmaktadır. Bugün Anadolu'da yaşayan ve kendilerine Kürtlük, Çerkezlik, Lazlık ve Boşnaklık fikri propaganda edilmiş olan millet efradı, bu vatandaş ve millettaşlarımız da aslında umum Türk camiası gibi aynı ortak maziye, tarihe sahiptirler. Türk tarih tezinin ortaya koyduğu bu görüşler, böylece Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranların aynı millet olduğunu da ispatlamış bulunmaktadır. Türk milletini Kürt, Çerkez, hatta Laz veya Boşnak olarak adlandırmak geçmişin istibdat devirlerinin mahsulü yanlış adlandırmalarıdır. Aslında bunların hepsi umum Türk topluluğu gibi aynı geçmişe, tarihe, ahlaka ve hukuka sahiptirler. Tarih tezi bu gerçeği ortaya koymuştur. Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır ve en az yedi bin yıldan beri Türkler buralardan yayılarak Anadolu'ya gelip yerleşmişlerdir. Bugün yapılan yeni kazılar, ilmi veriler Anadolu'ya yerleşen medeniyetlerin, hususiyle Etilerin milattan önce dört bin yılına kadar uzanan bir kültür ve medeniyete sahip olduklarını göstermektedir.